Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çikolatalı defter yapacağız. Daha doğrusu çikolata görüntüsünde bir defter. Çok güzel görünüyor. Eva kağıtları ile yapıyoruz bunları. Aynı rengi tutturmaya çalıştım ama galiba biraz daha sütlü çikolatalı olacak benimki. Defterin aynısından vardı. Böyle kullanmadığım bir defter. Böyle şirin bir hale getirmeye çalışacağız hep birlikte. Şimdi bunu böyle koyalım. Eva'yı aynı kalıbından üzerine denk gelecek şekilde kesiyoruz. Önce dış kısmı tabii ki. Bir de böyle köşesinde fark ettiyseniz şey var. Isırılmış gibi. O da çok değişik bir <laughs> hava verdi. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. İsterseniz ısırılma efektini vermeyebilirsiniz. Isırılmış gibi olmayabilir. Düz bir şekilde olabilir. Kalıbımı şimdi kesiyorum. Dış kalıp. Bu bir kağıt tutkalıyla veya işte piritle yapıştırılabilir. Hem defterin görüntüsü güzel oluyor. Çantada da şık durur. Eğlenceli bir defter. Hemen bunu yapıştırıyorum. Isırma kısmının yapılması birazcık zaman alabiliyor. Ben hızlandıracağım zaten videoyu. Şöyle üstüne öbürkünden farklı olarak şu şekilde şöyle yapayım. Hem kesmesi kolay olsun. Şöyle bir çizik attım. Önce şuradan şöyle kesiyorum. O şekil size ait. Yani nasıl isterseniz ısırılma efektini hani şu şekilde de olur. Sonra altları tabii ki yine çize çize birden, çünkü hepsini kesmek zor olabiliyor. Şöyle defterimizin, evet, herkes işte biraz daha azaltıyoruz. Arka tarafa doğru. Yine çiziyorum.
En son tabii ki birazcık şeyler olabiliyor. Yani uymadı, hani tam denk gelmeyebiliyor. Onu da yavaş yavaş yapabilirsiniz. Önemli olan şu kısmın şöyle ısırılmış gibi durması tercihimiz. Öbür türlü de güzel oluyor ama hani ısırılmış gibi olmayan da güzel. Defterin fikri çok hoş zaten. Bayıldım ben de gördüğümde. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şuranın çok düzgün veya şey olmasına gerek yok. Hani ısırıldı sonuçta, düzgün <laughs> olmayabilir. Şöyle kesme işlemimizi bitiriyoruz. Bir de son sayfamız kalmış. Her türlü deftere uygulayabilirsiniz bunu. Dışını beğenmediğiniz her türlü deftere olur. Bakın ısırılmış gibi oldu. Şu gayet güzel. Sonra ben bunu 2,5 santim 2,5 santim şöyle şöyle kareler kestim. Öbürkünü ölçmeden yapmıştım. Sonra böyle böyle yan yana öncelikle bir dizelim. Sonra yapıştırma kısmına geçeceğiz. Nasıl denk geliyor, kaçar tane geliyor, aralık bırakmak gerekir mi, nasıl olması gerekir? Şu şekilde. Sanırım yine üçer tane sığdı. Yanına acaba sıkıştırıp dörder tane yapabilir miyiz? Evet, 4 tane de oluyor. Kendi ilk yaptığım gibi. Şu şekilde dizip bunları da piritimizle yapıştıracağız. Şunu sıkıştırıp şuraya da bir tane yaptık mı? Evet, sanırım olacak. Ben şimdi bunu hızlı hızlı yapıştıracağım. <laughs> İşte bu şekilde. Şu çöplerimizi de alalım. Evet. Çikolata defterlerimiz hazır. Yenmeye değil, çalışılmaya hazır yani. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir.